Yine unuttum. Bravo! Ne yapacağız şimdi? Ben gidip alacağım mecburen. <laughs> hadi çabuk çabuk çabuk. Tamam Düğün tamam. Düğün sahibi ortada yok diyecekler. Yetişiriz anacığım yetişiriz hadi. Hadi hadi. Suat koşma. De, geç kalacağız hadi yürü. Koşma. yürü. Telefondan taksi çağıracağım. Bırak Dur. şimdi Fatih Suat abla. Suat abla. Suat abla. abla. Dokunma Fatih teyze. Dokunma Fatih teyze. Dokunma. Tamam tamam. Fatih sakin ol. Ambulans çağır. 45 40 merkez. Lale sokak acil ambulans. Sakin ol. Lale sokak acil ambulans. Çabuk olun. 45 40 merkez. Lale sokak acil ambulans. Ah. Baba. Baba ne oldu? Baba, baba, baba ne oldu? Bilmiyorum. Tuhaf bir şey oldu içimde. Of. Çok kötü çarptınız ha baba. Kime çarptı evladım? Suat abla ya. Suat abla ya. Çok kötü. Suat bir kaza geçirmiş. Ne? Suat. Ne? Ne? Hüsnü. Üstüne... Gitmemiz lazım Hüsnü. Üstüne... Hastaneye. Su Suat kaza geçirmiş. Yerim, koş, koş, koş. Koş. Nedir durum hocam? Maalesef hala zor. Beyninde ne tür bir hasar oluştu bilmiyoruz. Uyanıp kendine gelirse bunu anlayabileceğiz. Aslı şu an çok yüksek felç riski taşıyor. Ne? Ne felci ya? <laughs> ee, risk derken çok yüksek mi ihtimal hocam? Nedir? Belden aşağısını tutma ihtimali yok denecek kadar Ayy. az. İlacı yarın itibariyle kesip uyanmasını bekleyeceğiz. Asıl tablo o zaman ortaya çıkacak. Yani konuşma, görme, duyma gibi duyularda araz olup olmadığı uyandığında öğrenilecek. Anne, biz geldik. Bak Metin'le Tekin de burada. Hadi sen de gel artık. Neredesin hadi. Anne. Hadi kalk. Kalk artık. Bir kalka hatta innet ortalığı. Bir daha var ya. Şu kadar üzmeyeceğiz seni. Niye? Şu kadar. Babamla didişmek de yok. Lafınızdan çıkmak da. Senin bize işin bitmedi ki. Ya senin bize göz kulak olman lazım. Bize, babama, hepimize. Anne biz sensiz ne yaparız? Bakma büyüdüğümüze. Bak evleniyorum. Ama hala ihtiyacımız var sana. Hem sen demiyor musun ha? Çocukların duası kabul olur diye. Bak hepimiz tüm bildiğimiz duaları ettik. Heiderberg bile etti anne. Ümidi kesmek yok. Sen uyanana kadar buradayız. Sen bırakmazsın bizi. Tabii bırakmaz. Bırakmazsın. Değil mi anne? Evin direği erkektir, babadır derler ya. Yalanmış Suat. Sensin bizim direğimiz, evimiz, soframız. Huzurumuz sensin. Söylesene bu kadar insan kimsesiz bırakılır mı kızım? <laughs> tamam, tamam. Aa, bozmayacağım kalbimi. Suat'ım sen bana pırlanta gibi evlatlar verdin. Sen bana ömrünü verdin, gönlünü verdin kızım. Olur da Allah korusun dönemezsen bize. Gidersen eğer Suat. Ben senden iki cihanda da razıyım. Allah da senden razı olsun. Nasibimiz varsa biz yine kavuşuruz Suat. Suat. Suat ne oluyor? Doktor! Doktor hemşire! Doktor yardım edin! Kimse yok mu? Doktor yok mu? Suat. Doktor ne oluyor? Dışarı alalım Buyurun sizi. dışarı alalım sizi. Hmm.